Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-azim, el-kerim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. İki namazı bir vakitte kılmak. CEM-U-S- SALAT. Arafat'ta, Müzdelife'de olur. Hac zamanında. Aslında bir vakitte iki vakit olmaz. Cebrail böyle bir şey göstermedi Efendimiz'e, böyle bir uygulama. Ama ve lakin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'taki o mahşeri anda ve Müzdelife'deki o yoğun insan kalabalığının zamanın daraldığı o mekanda <clears throat> birleştirdiler namazları, öyle kıldılar. Öğlen vaktinde ikindi Arafat'ta, yatsı vaktinde akşam Müzdelife'de kılındı. İmam-ı Şafii de bunlara kıyas ederek, madem ki sıkıntılı anlarda böyle mazeretler olursa, hastalıklar, sıkıntılar olursa yolculuk anında insan bu durumda namazını birleştirebilir hükmüne vardı. Burayı benzeterek. Madem ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu uygulamayı bu mazeretlerden dolayı yaptı, biz de yapabiliriz görüşünü benimsedi ve olabilir dedi. Şafii'de, yani Şafii mezhebinde yolculuklarda, hastalıklarda bu gibi <clears throat> özür ve mazeret olduğu zaman vakitleri birleştirmek caizdir. Kolaylık.
Bizim Şafii'ye baktığımızda Şafii mezhebinin mensupları Güneydoğu'da bizim vatandaşlarımız daha ağırlıklıdır. Namaz konusunda taviz vermiyorlar. Çoluğu çocuğu cümle hepsi hakikaten kılıyorlar. Bunu gözlemledik, izledik, siz de gözü görüyorsunuzdur. Demek ki böyle kolaylıklar var, teşvik ediliyor. Ondan mıdır bilemem. Ama namaz konusunda çok hassaslar. Ha, bir yönüyle bilgiden mahzun kalmışlar, bir yönüyle altyapı, yani kulaktan dolma, dinleme, görme, okuyarak, anlayarak değil de böyle bir anlayış da var. İnşallah bu cehalet de ilimle, irfanla aşılır yani. Okullaşma oranı, efendim <clears throat> okula gitme oranı yükseldikçe, İmam Hatip liseleri, Kur'an kursları yaygınlaştıkça hem din, hem medeniyet, hem din o oralarda makes buldukça bilinçli bir İslam, bilinçli bir namaz olacaktır. Bunun için hakikaten bu hassaslıktan dolayı, namaza düşkünlüklerinden dolayı o vatandaşlarımızı, yani Şafii mezhebine mensup kardeşlerimizi tebrik etmek lazım. Biz çok uğraşıyoruz, yok yani. Bizim neslimizde çoğu gençler, toplumun çoğu namaza, camiye uğramadan bu dünyadan geçip gidiyor yani. Acı, yazık. Evet, devam edelim. Gerçi Allah Resulü'nün Arafat ve Müzdelife dışında iki namazı birleştirerek kıldığı olmuştur. Salim bin Abdullah babasından şöyle nakletmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sefere acele ettiği zaman sefere çıkacaklar. Gazveye, sefer. Akşam namazını geciktirerek yatsı ile birlikte kılmıştır. Rivayet.
Yine Muaz bin Cebel'den rivayete göre o şey şöyle demiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Tebük seferine çıktık. Allah Resulü öğle namazıyla ikindiyi birlikte, akşamla yatsıyla birlikte kılardı, kıldı. Yani Arafat ve Müzdelife'nin dışında da Peygamber Efendimiz özellikle sefere çıkarken, seferde, Tebük, Tebük gazvesinde, seferinde bu uygulamaları yapmıştır. Efendimiz demek ki hep mihrapta olmamış. Kaç tane sefer, kaç tane gazve, kaç tane savaşa gitmiş. Yani Peygamber Efendimiz'i öyle bir anlatıyoruz ve algılıyoruz ki mescidin mihrabından hiç ayrılmadı gibi. Öyle bir şey yok. İnsan, Peygamber Efendimiz de bizim gibi bir insan. Dünya hayatı var. Yazı, kışı, sonbaharı, ticareti, alışverişi, seferi, gazvesi, muharebesi, komutandı, aile reisiydi, hepsi var. Onun için mihrabı sırtına alarak, yani mihrabın özelliğini, mihrabın güzelliğini, mihrabın hakkını vererek onu her yerde taşımak, uygulamak, götürmek, mihraptan ayrılmak değil. Bir hocayı mihraba sıkıştırıp bırakmak, bu ruhbanlıktır. Bu Hristiyanlıkta vardır. Dolaşacak. Bak biraz sonra çıkacağız. Esnafa çıkacağız.
Tatlı yemeğe gideceğiz.
Akşam nikaha gittik.
Tatlı yemeğe gideceğiz.
Evet, yemeğe gideceğiz. Bu insan olduğumuz için bunlar olacak. Eğer bir yere, bir köşeye çekilirseniz bu inziva hayatıdır, bu ruhbanlıktır, bu Hristiyanlıkta vardır. Bizim dinimiz bu değil yani. Onun için Peygamber Efendimiz'i mescitte mihraba sıkıştırıp bırakmıyor. Hep oradaydı, hep oradaydı değil yani. İşte Gazve'de, Tebük gazvesinde, seferinde Yine başka bir gazvede öğlenle ikindiyi yatsıyla akşamı birleştiriyor. Bu uygulamayı görüyoruz yani. Yani bir şekilde dinimiz terk etmeyi değil, olamaz demeyi, dedirtmeyi değil, hep çıkış yolları göstermiştir, kolaylaştırmıştır. Ama biz bugün günümüz şartlarında hep zorlaştırıyoruz. O ayağın öyle niye yapıyorsun? Bu kolun niye böyle? Başın öyle niye? Yani bir namaz kılan adama demedik bırakmıyoruz. Olmadı diyoruz, namazın olmadı. Ya ne haddini ne hakkını ya. Kolaylaştıracağız. Bak Efendimizin uygulamasını zorluk olunca, mazeret olunca namazı birleştirdi. Biz de kestirip atmayalım. Biz de maalesef terk etmek daha kolay geliyor galiba. Terk, terk etmektense bu şekilde uygulamaları bilelim. Evet. Muaz bin Cebel'den rivayete göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Tebük seferine, seferinde öğle ile ikindiyi birlikte, akşamla yatsıyı da birlikte kılmışlardır. Bu ve benzeri hadisler, bu ve benzeri uygulamalar iki namazı birleştirmeyi yalnız Arafat ve Müzdelife'de mümkün gören Hanefilere göre, işte Hanefi uleması da İmam-ı Azam da bu uygulama diyor, birleştirme uygulaması Hanefi uleması, İmam-ı Azam'ın görüşü. Yalnız Arafat ve Müzdelife'de mümkün gören Hanefilere göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bunlarda birinci namazı vaktinin sonunda kılmış olduğu, yani akşamı yatsı hemen olacak, olacak hemen çok yakın, onun sonunda kıldığı, ikinci, ikinci namazı da vaktinin evveline aldığı, ancak her iki namazı bir vakitte kıldığı şeklinde anlaşılmıştır. Burada birleştirme şeklen olmamakla gerçekte her iki namaz ikindi vaktinde, kendi vaktinde kılınmaktadır. Yani bu görüşe göre. Yani İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki, İmam-ı Azam'ın görüşü, Resulullah diyor bir vakitte iki vakiti birleştirerek kılmadı.
Birisinin çıkması çok yakındı, birisinin de girmesi çok yakındı. Ona saygı duyarız yani. Doğrudur. İkisini de vaktinde kılmış oluyor o zaman, değil mi? Yani ikindi olacak oldu. Öğleni hemen kılıyor. O anda ikindi oluveriyor, ikindi de kılıyor. Yola devam. Yine uygulayabilir misiniz bunu? Uygulayın. Başınız dara düştüğünde. İşte bu, bu buna bu da güzeldir değil mi? Kurban bahsinde olduğu gibi. İmam-ı Azam'ın görüşü bu ama Şafii'nin görüşü o da güzel. Efendimiz Arafat'ta madem iki vakit birleştirdi, Müzdelife'de iki vakit birleştirdi. Bu bir mazeretten dolayı kaynaklandı. Şafii diyor ki o zaman diyor ben yolculukta, seferde, hastalıkta, yağmurda, çamurda namazı birleştiririm diyor. E bu da doğru. E mezhepler de insanları bizi rahat ettirmek için yok mu, var mı? İkisi de güzel. Al kullan birisini, hangisi işine geliyorsa kullan. Bu ruhsatları kullan. Rabbim kabul etsin. Bak konudan neler çıkıyor. Anlat anlat bitmiyor. Ufkumuz açılıyor. Dinimiz yaşamak kolaylaşıyor. Ama bilmek lazım, duymak lazım, öğrenmek lazım. El Fatiha.